Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde size akıllı I P kamerayı anlatacağım. Elimizde şu şekilde Çata markanın akıllı bir I P kamerası var. Ee, kameramızı kurduktan sonra telefonumuzda bunun bir programı var. O programı indiriyoruz. Ben buna Tuya Smart'ı indirdim. Bu şekilde Tuya Smart'la bağlanıyorum telefonumla. Bunun şifrelerini girdikten sonra bu şekilde kameramıza bağlanıyoruz. Kameramız şimdi açılacak ve aktif hale gelecek. Şu şekilde evet, kameramız bağlandı. Kameramızdan kendimizi görüyoruz. Bunun üzerinde belli özellikleri var. Mesela şu şekilde kameramıza komutlar verebiliyoruz. Aşağıya, yukarıya, bakın yukarı. İstersem şu şekilde biraz daha aşağı doğru yönlendirmesini yapıyorum. Tekrardan aşağıya doğru. Hafiften şu şekilde yana, diğer tarafa kameramızı çeviriyor. Evet, üç yüz altmış beş derece döndürebiliyoruz bunu. Tekrardan bakın. Tekrardan kendime doğru döndürüyorum kameramızı. Veya istersek de yine kameramızla şu şekilde yine ayarlamasını yapayım biraz daha. Buradan kameramıza bağlanıp konuşma da yapabiliriz. Şu şekilde kameramızdan şimdi bir ses alacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Veya da kendim buradan kameraya da dışarıdan komut verip kendim de konuşabilirim bağlanabilip. Şu şekilde basıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde yine bağlantı kurup kameramızla da konuşabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.